Bir fotoğraf yaslanmış bir duvara, ardında İstanbul. Ardında içinde tuttukları, gülüşü bir şeyleri gizlemek için gülmüyor aslında, ezik bir yanı. O yüzden gülüyor ya. Çocuk, adam, sevdalı, sitemkar bir yanı. Dünyaya meydan okumuyor nicedir. Yıkmıyor duvarları, aşmıyor duvarları. Boş odalara yazıyor, haberi yok. Onunla dolan hep boş kalacak. Onunla dolan hep boş kalacak. Haberleri yok. Sesinin nemi kurumuş. Aynı telden acıtmıyor yaraları. Yoksa büyüdü mü? Büyüttük mü el birliğiyle? Sevdikçe, terk ettikçe susuyor. Sanıyor ki başkalarına sessizliği. Oysa o suskunluğunun tek dinleyicisi kendisi. Adam, küçük yüreklerin elinde geçiyor yüreği. Küçücük yüreklerin eline geçiyor yüreği. Adam, bir sayfada sus bize ve konuş kendine. Bak ne diyeceksin. Bu öykünün kahramanı ol bu sayfada. Adam, zaman en çok seni değiştirdi. Zaman en çok seni bitirdi. Ben aynıyım. O aynı. Onlar aynı.
Senden aldık, sana geri veririz sandık ama yenildik. Yenildik bencilliğimize ve kolayımıza geldi sever susarlığın. Senden aldıklarımızla kanattık seni. Zaman en çok seni azalttı. Hep, hep oradaydın, iki kapağın arasında. Gelmediğin yer yoktu. Kent, köy, kasaba. Gittiğimiz yere götürürken seni, fark etmedik eksilttiğimizi, tükettiğimizi, tükendiğini. Sen sadece sesini değil, içini de susturuyorsun. Ve acı ki, farkında olmadığımız gibi, sen de farkında değilsin. Hani kahramanlar yaratansın ya, gücün kendine de yeter sanıyorsun. Ama biz kelimelerin gibi, sesin gibi gücünü de tükettik. Onlarca gecenin, onlarca gencin borcu var sana. Bir özür, bir eyvallah, bir şiir. Bende anlam bulan şey, bir sayfa aç ve kendine yaz. Unut bizi. Unut birilerinin dayattığını sandığın yalnızlığını aldığını. Çoğaltıyorsun. En çok da çoğaltıyoruz. Yalnız bir yalnızsın. Bu sayfada gençliğine yaz. Haykır haykırışlarını. En eski aşkın, en kanayan yarana, kahramanına, bizi unut.
Biz seni tüketenleriz. En uzun şarkıda dinlen, en uzun şiirde dinlen. Bizi unut, kırdıklarını değil, kıranlarını çıkar hayatından. Hemen bu gece, bu sayfada. Bu gece yalnız ol ve yalnızca kendine konuş, yaz. Bildiğin şarkıları tut içinden. Söyle, bağır, yokum de bütün arayanlara, yokum. Bu gece kendin için gecele. Bizi unut. Biz ki seni senden çıkaranlarız. Bize olmasın eyvallahın. Çünkü hep vardın. Çünkü hep vardın. Kelimelerini maskeli bir balo şöleni sandık ve en gizleyici maskelerle geldik sayfalarına. Ben maskemi çıkardım konuşurken ama sen maskeni giy yazarken. Bu sefer sen yalan söyle. Sen merhemi bilirsin ama kendine sürmeyi değil. Bu sefer sen bencil ol. Bilmediğini söyle, kalmadığını söyle. Dağıtma kendini, dağıtma hor kullandığımız seni. Bir sayfa aç, kendini kendine sakla bu gece. Ama en çok bu gece. Adam, bizi unut bu gece. Hatırlama özürlü hafızanla unut bizi, onu, onları ve beni unut. Ama unutma seni içimi çürütürcesine özlediğimi. Unutma seni içimi tazelercesine sevdiğimi.